Bir insanda hevai nefis varsa, ki her insanda vardır, mutlaka vardır, ama diyor mutteba. Eğer o havanın peşine gidiyorsa, o havaya uyuyorsa, eğer hevai nefse uyuyorsa mutlaka o insan helak olacaktır. Mutlaka bir insan nefsi ne derse ona muhalefet etmesi lazımdır. Muhalefet ettiği zaman rah-ı saadete çıkacaktır. Muhalefet etmezse mutlaka zarar görecektir. Her insanda hevai nefis vardır ama herkes muttebi' değildir. Hava mutteba' değildir. Yani o havanın peşinde herkes gitmiyor. Kim gitmiyorsa o kazanmıştır, o kurtulmuştur. Ama bir insan eğer havaya nefis peşinde gidiyorsa, hangi bakımda olsa olsun, illaki şehavi arzular değildir. Nefsani olan ne olursa, enaniyet olan ne ise peşinde gittiği zaman o insan helak olacaktır. Ve i'cabul mar'i bi nefsihi. Bir insan kendini beğendiği zaman, işte kimse benim kadar alim yok. Kendi şeysiyle kendi övünür. Kendinden taaccüp eder. Kendini bir şey bilir. Halbuki her şey Allah'ın lütfudur. Allah onu vermeseydi nerede getirebilirdi? Alim olsa, zengin olsa, makam sahibi olsa, devlet başkanı, Allah bunu vermediği zaman onu ne haddi ki onu vermeye? Onu Allah verdiği için şükür edecektir. Şükür ederse Allah ona o ibka edecektir. لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. Şükür ederseniz onu size hem çoğaltacağım hem ibka edeceğim. Tabi şükür sadece lafla olmuyor. Allah'a şükür olsun bununla olmuyor. Allah Azze ve Celle insana verdiği her azayı Allah'ın rızası çerçevesinde kullanmaktır şükür. Hangi mal, mülk, makam, mevki vermişse onu Allah rızası çerçevesinde kullanmaktır. O şükürdür. Eğer şükür ederse hangi şey olursa olsun, mal, mülk, makam, mevki neyse Allah ona idame edecektir kendisine ve ona mübarek kılacaktır.